Arkadaşımız bizden internet sitesindeki formları doldurmak için bir uygulama istemiş. İsteği daha önce yazdığı verilerin o formdaki alanlar içerisinde otomatik olarak doldurulması ve bunun gönderilmesi. Bunu yapan pek çok eklenti var. Özellikle Chrome için arkadaşlar bu eklentiler söz konusu. Bunlardan bir tanesi QuickForm. Kullanımı da oldukça basit bunun. Videonun açıklamasında indirme linkini bulabileceksiniz. QuickForm'u o linkten indirebilirsiniz. Bu sayfa açıldığında yapmanız gereken şey Chrome'a ekle butonunu tıklamak. Daha sonra uzantı ekle butonunu seçmek. Bunu yaptıktan sonra artık QuickForm'u kullanabilirsiniz. Kullanımı da arkadaşlar oldukça basit. Bu tür işlemleri yapan pek çok eklenti var. QuickForm sadece bunlardan bir tanesi. Ben kullanımını kolay bulduğum için size bunu tanıtmak istedim. Şimdi hemen önce bu eklentiyi Chrome'a sabitleyelim. Şuradaki uzantılar simgesini tıkladım ve QuickForm'un yanındaki pin işaretini tıklıyorum. Burada hazır bir form var. Dolduracağız arkadaşlar. QuickForm'u simgesini tıkladıktan sonra şurada bakın bir tane kayıt butonu var. Bunu aktif hale getirdiğim zaman şurada QuickForm'a ait bazı simgeler çıkıyor. Şimdi burada bir form var. Bunu dolduracağım. Öncelikle verilerle dolduruyorsunuz bunu. Burada da zaten New Form Data Detected dedi. Yeni bir form verisi keşfedildi dedi. Verilerle doldurdum. Tabii ki siz uygun istediğiniz formu istediğiniz verilerle doldurabilirsiniz. Buna bir tane profil adı vereceğim. Buna ben mesela deneme diyorum. Siz sitenin adını yazabilirsiniz. Örneğin Tesla'dan <laughs> başvuru yapıyorsunuz diyelim. Oraya Tesla diyebilirsiniz. Save and Edit dedim. Anket sorusu geldi. Bunu Other deyip geçiyorum. Önemli değil. Bunu da kapatıyorum. Burada formda kaydedilen veriler ve veri türlerini görüyorsunuz. İçerisindeki değerlerini de görüyorsunuz. Bunu kaydet dediğim zaman artık deneme adında bir benim profilim var. Bunu nasıl dolduracağım tekrardan? Örneğin siteye geldiniz, sayfayı yenileyip boşalttım. İşte yapmanız gereken sadece şu arkadaşlar. Sağ tuşa tıklayıp Quick Form seçip buradan az önce kaydettiğiniz profili seçebilirsiniz. Bunu yaptığınızda gördüğünüz gibi form az önce sizin oluşturduğunuz verilerle dolduruldu. Bu otomatik olarak kaydetmeye yönelik özelliğiydi QuickForm'un. Başka ne şekilde yapabiliyorsunuz? Manuel kendiniz elinizde de ekleyebiliyorsunuz ama bunu herhalde bu videoda anlatmaya gerek yok. Eğer sorun yaşayan olursa bunu manuel olarak nasıl oluşturabileceğinizi, form alanlarının ID'lerine, adlarına göre nasıl QuickForm'u şekillendireceğinizi size anlatabilirim. Burayı doldurdunuz. Peki bundan sonraki aşama ne?
Bunu otomatik submit etmek istiyorsanız da daha önce bir video çekmiştim. Otomatik tıklama ile alakalı bir videoydu. Şimdi onun linkini de buraya koyacağım. Oradaki küçük uygulamayı kullanarak buradaki formu submit edebilirsiniz otomatik olarak. Ne yapıyordu o uygulama? Hatırlatayım size. Bir makro oluşturuyordunuz. Yani işte şurayı tıkladım, burayı doldurdum, şunu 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 yaptım ve submit gibi bir işlemle bu formu tekrardan sizin adınıza otomatik olarak yolluyordu. Hatta sadece o programı kullanarak aslında bu formu doldurup submit edebilirsiniz de. QuickForm ile pek çok farklı profil oluşturabiliyorsunuz. Yani her sitedeki formu ayrı ayrı verilerle burada kayıt altına alabilirsiniz ve gerektiğinde sadece tek tıklamayla o formdaki verileri QuickForm ile doldurabilirsiniz. Evet, bu videoda QuickForm eklentisinden bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.